Herkese esenlikler. Yattığın Yerden Edebiyat Parçala Dostum adlı video kanalımızda bu videoda sizler için Viktor Pelevin'in Buda'nın Serçe Parmağı adlı romanını incelemeye ve tanıtmaya çalışacağım. Buda'nın Serçe Parmağı adlı roman benim en sevdiğim romanlar arasına girdi. Bu roman tabii ki bir postmodern bir roman. Yani bütün postmodern romanların taşıdığı her türlü özelliği taşıyor. Aynı zamanda fantastik bir roman, macerası olan bir roman. Bu yönleriyle zaten okumaya değer bir roman. Ama bunun haricinde bir de şu yönü var. Budizmin metafizik konularda vermiş olduğu bir takım cevapları romanın içine çok güzel yerleştirmiş Viktor Pelevin. Kendisi zaten Budist bir görüşleri olan bir insan. Yani Buda'nın yolunda bir insan diyelim. Çünkü Buda'nın, yani Budizmin bir din olup olmadığı tartışmalı. Kimine, yani onu nasıl algıladığınıza göre değişiyor bu durum. Buda'nın öğretilerini kendinize nasıl rehber ettiğinize göre değişiyor. Çünkü Buda ne bir tanrıya ibadete çağırmış insanları ne de bir din kurma iddiasında bulunmuş. Sadece insanların kurtuluşa, aydınlanmaya yöneltmek için belli bir doktrin ortaya koymuş. Buna bir din denilebilir mi? Denilebilir. Tanrısız bir din denilebilir mi? Denilebilir. Kimi zaman içerisinde tabii Budizm evrilmiş, kendine tanrılar icat etmiş. Şöyle ki yani ruhban <laughs> sınıfı mesela kimi Buda'yı tapınma figürü haline getirmiş falan. Bayağı enteresan bir tarihi var Budizmin ama sonuçta Budizmin temelinde ne bir tanrıya, kurtuluş için bir tanrıya yakarma, yalvarış vardır, ne de esas itibariyle doğru düzgün insan olmanın ötesinde bir dini ibadet modeli vardır yani. Orta yoldur Buda'nın insanlara tavsiye ettiği yol. Böyle aşırı ibadetçi, kendine eziyetçi falan tutumları da kabul etmez. Neyse, bunlar tabii romanla ilgili değil ama romanla ilgili tarafları da var. Nedir? Budizmin metafizik bazı sorunlara verdiği cevapları Viktor Pelevin romanına çok güzel yerleştirmiş. Yani varoluşun işte yapısıyla ilgili Budizmin bazı görüşleri var. Mesela her şeyin geçici olduğu, her şeyin özünün aslında boşluk olduğu. Ondan sonra bu boşluğu şöyle düşün, yani hiçlik yokluk gibi anlamında. Ondan sonra hatta insanın ben dediği özünde ben diye varsaydığı bir ruhun, bir özün, bir karakterin değişmez bir karakterin olduğunu bile kabul etmez Budizm. Aynı zamanda bütün olayları neden sonuç ilişkisine bağlar. Yani o yüzden zaten bir yaratıcı, her şeyi yaratan bir ezeli ve ebedi bir yaratıcı kabul etmez. Bir varlık varsa onun ortaya çıkmasına neden olan başka bir şey vardır onun öncesinde ve o varlık ortaya çıktığında başka bir şeye neden olur. Dolayısıyla nedensellik zinciri sonsuza kadar devam eder. Yani ezeli ve ebedi başka bir varlık kabul etmez. Yani bütün bunlar işte romanda Çok güzel yedirilmiş. Romanda bir baş kahramanımız var, Piotr Boşkov adında. Bu baş kahramanımız Moskova'da bir hastanede çoklu kişilik tedavi bozukluğu yaşıyor. Yani çoklu kişilik bozukluğu tanısıyla tedavi altında bir akıl hastanesinde. Ve aynı zamanda onun bu çoklu kişiliklerinden birisi 1917-18 döneminde Rusya'da devrim zamanında yaşıyor. Ve de bu devrim olayına tabii ki katılıyor. Kızıl Ordu saflarında katılıyor. Çapayev isimli büyük bir devrimci liderin yanında katılıyor. Çapayev Budist bir aydınlanmış, yani Budist fikirlerle aydınlanmış bir insan. Dolayısıyla böyle ilişkiler var yani. Şimdi mesela bu Piotr Boşkov bir geçmişe gidiyor, devrim zamanlarına gidiyor, Çapayev zamanına gidiyor. Bir geri dönüyor, akıl hastanesindeki döneme geliyor. Akıl hastanesindeki arkadaşlarıyla da zaten benzer kişilik bozukluğu, çoklu kişilik bozukluğu tanısıyla tedavi gören arkadaşlar var. Onların da yaşadığı tecrübeler <laughs> karışıyor romanın içine. İşte rüyalarla bu çoklu kişilikler arasında gidip geliyorlar ve bu gidiş gelişler esnasında da bize Budizmin aslında nasıl bir evren tasavvurunda bulunduğunu roman anlatmış oluyor. Yani bir nevi bunlar hasta mı yoksa aslında Budizmin dediği doğru, bu kişiler ise tam şeydeler, yani nasıl derler, rüyalarla ayrılan işte bu paralel hayatların birbirine adeta çok fazla bilgi kaçırdığı bölgede mi yer alıyorlar şeklinde bir durum var yani romanda. Roman bunun üzerine kurulu. Harika bir roman. Fantazistik boyutu var. Macera boyutu var. Yani müthiş keyifli okuyabileceğiniz bir roman. Hiç Budizmle alakanız olmasa da, Budizmi hiç merak etmeseniz de, hatta Budist fikirlere hiç hoş karşılamasanız bile bu romanı sevebilirsiniz. Çünkü roman olarak yani kendi başına zaten güzel bir yönü var. Tavsiye ediyorum. Viktor Pelevin gerçekten de son, yani modern zamanların en büyük Rus yazarlarından birisi. Ben öyle düşünüyorum ve Buda'nın Serçe Parmağı adlı romanı sizlere tavsiye ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.